Sürekli diziyi düşündüğünüzde akla gelen şey garip maceralar mı, komik bölümlü yüksek riskler mi, 80'lerden alınmış sayısız özgün referans mı? Dürüst olmak gerekirse her şey oldukça iyiydi. Ancak sürekli dizi hayranları olarak şovun içinde gerçekleşen Mordecai'nin flört etme serüveninin belki de atlanabilecek bir hikaye olduğuna çoğumuz katılır. En azından bir bölümde daha sonraları bu durumu alay konusu yapar. Bu yüzden bu olayı dizinin kendisi bile mantıksız bulur. Ancak Mordecai, Margaret ile çıkmaya başladığında işler biraz düzelir. Ben zaten daha çok CJ hayranıyımdır. Eğer ne dediğimi hala anlamıyorsanız temelde Mordecai, Margaret ve CJ arasındaki aşk üçgenine atıfta bulunuyorum. Mordecai ve Margaret klasik onunla çıkma isteği var ama çok utangaç olduğu için bir şey yapamıyor ve her seferinde önünde rezil oluyor tipiydi ki bu ilk birkaç sezon boyunca tamamen işe yarıyor ve oldukça çılgın bölümlere sebep oluyordu. Özellikle Rigby'nin öldüğü bölüm gibi. İlerledikçe, show devam ettikçe Mordecai ve Margaret ilişkisi biraz dengelendi. Daha fazla bölüm karakterleri daha da geliştirdikçe ilişkiyi de geliştirmek mantıklıydı. Dizinin sonlarına doğru geldiğimizde hatta Eileen ile Margaret neredeyse ana karakterler haline geldi ve kendi başlarına bölümler aldılar. Hatta onların apartmanını görmek çok hoştu. Eğlenceli bir yer gibi görünüyor. Ancak sıradan görevlerin ölümcül lazer savaşlarına dönüştüğü bir dizide Mordecai'nin basit bir ilişki dramasına duygusal odak yaratma çabası bazı hayranlar için pek işe yaramadı. Bu nedenle birkaç bölüm boyunca bu konuda pek olumlu bir geri dönüş alamadılar. Bununla birlikte bölümleri tekrar izlediğimde şimdi daha çok keyif alıyorum. Ancak bugün konuşmak istediğimiz konu bu değil. Hayır efendim, ben biraz şeytanın avukatlığını yapmak istiyorum. Bakın, Mordecai hikaye bittiğinde oldukça kötü bir üne sahip oldu. Biraz toksik bir kişi gibi göründü. En azından gerçekten kötü bir partner gibi. Ancak burada kendi başına bütün bu suçu hak edip etmediğinden emin değilim. Hata yaptı mı? Evet. Ama tekrar izledikten sonra gerçekten kötü olduğunu düşündüğüm hiçbir şey yapmadığını söyleyemem. Sadece bazı gerçekten kötü şeyler yaptıkları şeylerden dolayı böyle bir iz bırakmış. Başlangıcı başlangıçta başlatalım. Sürekli dizinin henüz tam olarak yerini bulmaya çalıştığı erken, cilasız günlerinde Margaret bize tipik bir hoşlanılan karakter olarak tanıtıldı. İlk olarak klasik bölüm Caffeinated Bunker Tickets, bir sinema için bilet biriktirmek amacıyla gece gündüz kahve içip çalıştıkları bölümde ortaya çıktı. Hatırlıyor musun kahve memeleri olan o bölüm? Ha, hala unutmadın mı? Ben mi? Ben kesinlikle unutmadım. Bu görüntüyü kafamdan silemiyorum. Bu bölümde Mordecai beceriksiz, garip, romantik, terli ve sürekli olarak Margaret'ın her hareketini umursayan bir karakter haline geldi ve dizinin başlangıcında bu yol bazen işe yarasa da bazen de yaramıyordu. Evet, dizi ilerledikçe bu karakterler ilişkilerini geliştirmeye başlıyorlar ve izlemesi gerçekten sevimli oluyor. Ancak yalan söyleyemem. Terk edilmiş hayvanat bahçesini keşfederken yaşadıkları tüm küçük anlar sadece beni içten içe ısıtıyor. Demek istediğim kamp gezisindeki anlar çok tatlıydı. Ama bu dinamik sonsuza kadar sürmezdi. Eninde sonunda bir şey olmalıydı burada. İlişkiler ilerlemeliydi. Olacaklar mı, olmayacaklar mı?
Çekiciliği sonunda ya olurlar ya da olmazlar mantığıyla ilerlemeliydi ki nitekim öyle oldu. Bu bir an önce cevaplanması gereken bir soruydu. Dolayısıyla 4. sezonun sonunda şov nihayet hayranlara görmek istediğini verdi. İki küçük aşığımız nihayet birbirlerine birer öpücük verdi. Evet, işte böyle gidiyor ancak ne yazık ki bu gemi için yolun sonu göründü. Mordecai sonunda ona çıkma teklifi ettiğinde Margaret onu reddediyor çünkü hayal ettiği kolejine gidiyordur. Ayrıca şunu belirteyim. Dizideki yaşları hiç anlayamadım. Dizideki yaşları hiç anlayamadım. O da bence ayrı bir video konusu olabilir. Bu bölümde doğal olarak Mordecai'nin kalbi kırık ve depresyon hikayesini görüyoruz. Bunun eğlenceli olup olmadığı izleyiciler için biraz belirsiz. Bu da Mordecai'nin iyi bir erkek arkadaş mı yoksa kötü bir erkek arkadaş mı olduğunu değerlendirmeyi zorlaştırıyor. Yani aslında Margaret'la bir sevgili olmadı. Ona çıkma teklifi etmeden önceki davranışlarına bakabiliriz ve evet, burada hala biraz sıkıntılıydı. Evet, gerçekten evet. Kız hakkında hiçbir bilgi olmadan Margaret'ın nişanlandığını varsaydı ve flört dünyasına geri dönmeye karar verdiği noktada tanıştığı CJ'yi tanıdık. Bu dizide zavallı ama zavallı kişi CJ'dir. Mordecai CJ'ye neredeyse kahve dükkanını tamamen yok edecek kadar kötü bir hata yapar. Ama dur bir dakika. Gerçekten Mordecai hata mı yaptı? Yani bunu objektif olarak değerlendirdiğimizde bu CJ'in tepkisinin biraz abartılı olduğu gibi görünüyor. Ve bu seriye devam ettikçe kaybolmayan bir şey gibi görünüyor. Ve dürüst olmak gerekirse Mordecai'nin her seferinde hata yaptığı söylendiğinde genellikle sadece doğru şeyi yapmaya çalışması gibi görünüyor. Daha sonraları işler korkunç bir şekilde ters gider. Mesela Bad Deal bölümünde çok utanç verici bir sesli mesajı Margaret'a kaydeder ve silmeye çalışır. Gerçi bu oldukça normal. Eğer bana aynısını yapmayacağını söylüyorsan dostum, sen yalan söylüyorsun. Sen bana yalan söylüyorsun. Yo, hayır, kendine yalan söylüyorsunuz. Beklediğimiz gerçek Eldur Deeper bölümünde ortaya çıkıyor. O bölümde Mordecai kas adamıyla Margaret'la çıkma konusunda bahse girer. Bu klasik tuzaktır. Neden buna düşersin dostum? Böyle olaylar hiç iyi sonuçlanmaz. Tabii ki ters teper ama Mordecai bunu içine atar, özür diler ve hatta cezayı gerçek bir ezik gibi yutar. Margaret kolej için gittiğinde bile bu büyük bir hayat değişimi meselesi ve hiç bencil olmadı. Bu noktada onun için bir artı puan. Çünkü bu Margaret'ın kariyeriyle alakalı ve iş bazen ilişkilerden önce gelebiliyor. Ama bence bu Mordecai ve Margaret'ın ilişkisini daha da kötüleştiriyor. Tam bu sırada da zaten Mordecai çıkar ve başka bir güzellik bulur. Ama ilişkileri trajediyle dolu, bir trajediden diğerine geçiyor. İzlemesi zor. Örneğin Merry Christmas Mordecai bölümünde bir Noel partisi düzenlenir ve Margaret davet edilir. Burada Mordecai'nin şu anki kızının orada olmasına neden olur ve tam bir kaos yaşanır. Neden Margaret'ın gelmiş olabileceğini bilmiyorum. Ama tamam, peki. Ama sonra bu ikisinin yanlışlıkla öpüşmeyi başardığını söylemek istiyor dizi bizlere. Dur dur, bir şey değil dostum. Ve sonra Mordecai olayın büyük bir mesele olmadığını düşünmeye çalışıyor. Ben bu noktada diz çökerdim. Sanki evren beni kaybetmemi istiyormuş gibi hissediyorum derdim. Ya bana inanıyorsun ya da inanmıyorsun. Mordecai'nin hak ettiği tek yer olduğu ve CJ'in kötü göründüğü tek bölüm bu olabilir. Mordecai'nin doğum günü partisine gitmeye çalıştığı helikopter bölümüdür. Ama Mordecai oraya gitmek istemiyor çünkü olan bitenleri düşünüyor. Ama yine de gidiyor ve tüm zaman boyunca Margaret'tan uzak durmaya çalışıyor. Çünkü bir şeylerin olacağını biliyor. Ama evren sadece buna izin vermiyor. Hayır, siz ikiniz bir şekilde bir yerde buluşacaksınız. İzleyelim. Sonunda bir helikoptere binerler ve helikopter hareket eder ve birbirlerine düşerler. Ve işte bu noktada işler karışır. CJ açıkça çıldırır. Neredeyse onları öldürüyordur. Bu yüzden resmi olarak tüm gücünü kaybeder ve o zaman aşırı tepki verdiğini itiraf eder. Ve evet, açıkça CJ'in öfke sorunları var. Bu noktada Margaret ve Mordecai'nin korkunçluklarına birlikte katıldıklarını düşünüyorum. Onlar Not So Great Double Date bölümünde çift randevuya çıkarlar ki bu korkunç bir fikirdir. Bu noktada farklı şehirlere taşınmaları gerekir ve evet, bu durum tabii ki ters teper. Dur, anladım. Bu noktada Margaret'ın Mordecai'ye olan duygularını fark etti ve her seferinde CJ'in yaralandığı gerçeği var. Bu tümü uygun bir şekilde adlandırılmış olan Dumped at the Altar bölümünde en kötü şekilde zirveye çıkıyor. Ne olacağını tahmin edebilir misin? Bu olaylar Kasadam'ın düğününde gerçekleşiyor. Mordecai'nin Margaret'a olan aşkını Kasadam'ın düğününde fark ettiğini ve adeta düğün yeminlerinin ortasında buna karar verdiğini düşün. Ve gerçekten en önemli anın ortasında bütün konuşmayı kaçırarak aşkını itiraf eder. Bu arada CJ gerçekten kalabalığın içindedir. Bu kadını yalnız bırak dostum, bu kadını yalnız bırak. Bu sadece CJ için değil, aynı zamanda onun için de çok utanç verici bir durum. Ama bir yandan komik, bir yandan da gerçekten komik olmayan bir durum. Bu durum kasadamı bile etkiler. Çünkü bu onun büyük anıdır ve Mordecai aşkını ilan etmek ve tamamen başkasına zarar vermek için kullanır. Evet, pek şaşırtıcı olmayan bir şekilde korkunç zamanları burada sona eriyor. Bu acı çekme, izlemesi zordu ama buna değdi çünkü sonunda Mordecai ve Margaret bir araya geliyorlar, değil mi? Bu noktada en tatmin edici sonun olduğu en kötü sonlanan bir an. İlişkilerinin büyük bir kısmı burada sona eriyor gibi görünüyor. Margaret ve Mordecai romantik anlar yaşayacaklar ve her şey bu ikisinin sonunda bir araya gelmelerine odaklanıyor. Ama ne yazık ki birbirleriyle olmuyorlar. Bir bölüm var ki tamamdır, şimdi sana bunu özetleyeyim. Tüm bu karışık ilişki dramalarının ardından Mordecai ve Margaret kısa bir süreliğine geleceklerini bir vizyonda bir araya getirirler. Mutlu bir aile ve çocuklarla dolu bir yaşam görürler. Ancak bu geleceği takip etmeme kararı alırlar. Mordecai dizinin geri kalanında genellikle bekar kalır ve dizi ilişki dramaları için özür mahiyetindeymiş gibi normal formatına dönmüş gibi görünür. Eileen ana karakter haline gelirken Rigby ve Eileen'in ilişkisi dramasız bir şekilde başlar. Benson'ın romantik hayatı uzay temalı bir hikayede kısaca ele alınır. Sonuç olarak Margaret, Mordecai ve uzaya gönderildiklerinde Mordecai için bağırır. Ancak geri döndüklerinde pek umursamıyor gibi görünür. Final tüm karakterlerin hikayelerini tamamlar. Onların büyüdüğünü gösterir. Mordecai ve Margaret nihayetinde sadece arkadaş olur. Dizi ilişkilere odaklanmaktan uzaklaşır ve normal formatına Geri dönerek iyi bir final yapar. İşte dizi olaylarından sonra gerçekten harika ve sonunda biraz yaşlanmış Mordecai'yi görüyoruz. Gerçekten aşık olup evleniyor ve birkaç çocuğu bile oluyor. Ama bunlar hakkında düşünmek istemiyorum. Evet, Margaret'la değil, tamamen rastgele bir kızla. Bu onun için iyi, mutlu görünüyorlar. Dizi daha sonra Mordecai ve Margaret'ın hala arkadaş olduklarını ve iletişimde kaldıklarını doğruluyor. Sanırım House Rules bölümünün amacı bu arkayı kapatmak ve sadece devam etmekti. Fanların görmek istediği tam olarak buydu. Birlikte olmaları, mutlu olmaları falan. Sonra sadece bu fırsatı kullanmamaya karar verdiler. Ben hiç kızgın değilim. Aslında biraz daha gerçekçi bir hikaye gibi geliyor ancak bu özellikle zaten pek beğenilmeyen bir durumu daha da karışık hale getiriyor. Ancak garip bir şekilde Mordecai ve Margaret'ın en iyi aşk hikayelerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Karışık ama gerçek bir hikaye. Çok çatışma ve orta halli bir son. Ama bu videonun temel sorusunu yanıtlamak için Mordecai kötü bir arkadaş mıydı? Evet, onun gerçekten öyle olduğunu söylemeliyim. Videoya girdiğimde bir şeyleri kanıtlamaya veya büyük bir noktaya koymaya çalıştığımı düşündüm ama sadece olayları izledim ve evet, biraz kötü biri gibi davranıyor. İşte bazı belirli noktalar var. Biraz ondan bahsedeyim. Bakın, Mordecai sadece CJ'in erkek arkadaşıydı ve o Margaret ile birlikte o kıza cehennemi yaşattı. Yanlış anlama, kızın da bazı öfke sorunları vardı. Kendi meseleleri vardı. Kimse mükemmel değildir ama burada olanlar fazlasıyla Mordecai'nin aşırı derecede kıskanç olmasını haklı çıkarıyor. Bununla birlikte söylemeliyim ki yaptığı çoğu yanlış şey komik bir şekilde ona oluyordu ve birçoğu kasıtlı değildi ya da sadece doğru şeyi yapmaya çalışıyordu. Ama o düğün, bilmiyorum, o gerçekten kötüydü. İşte bu yüzden sürekli diziyi bu kadar seviyorum. 20'li yaşlarındaki insanlar ve sürekli bir şeyleri batırıyorlar. Biliyorsun. Ve sonra uzay büyücüleriyle büyük çatışmalar yaşanıyor. İyi bir dizi. Eğer henüz izlemediysen, hala bu videoyu izliyorsan şimdi izlemeye başla. Sezonluk dizi sitesinden HD bir şekilde Türkçe dublaj halinde veya altyazılı istersen o siteden bulabilirsin. Site bana ait değil. Siteyle ilgili bir sorun olursa oranın adminine yazabilirsiniz. Her durumda sizin de bu konudaki düşüncelerinizi bilmeyi çok isterim. Bu hikayeyi beğendiniz mi? Sanırım zaman geçtikçe bu durumun daha fazla savunucusu olacak gibi hissediyorum. Farklı bir bakış açısı kazanmış gibi görünüyor. Sizce Mordecai Margaret ile mi yoksa CJ ile mi olmalıydı? Ya da hiçbiri mi? İkisi birden mi demiyorum zaten. Neyse, sizin fikirlerinizi duymak isterim. İşte derinlemesine bir dalış. Bu hikayenin analizi ve Mordecai'nin bir erkek arkadaş olarak rolü ve tüm bu karmaşa. Size verebileceğim tek tavsiye aşk ölmüş. Asla ona inanmayın falan filan. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Huzurla, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.